Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, HRT Akdeniz TV ekranlarında yayınlanan ve Kemal Çelenk'in hazırlayıp sunduğu Yörünge programında gündeme ilişkin merak edilen konular hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Yani burada ölen kim olursa olsun, hangi dinden, hangi mezhepten, hangi kökenden olursa olsun, biz öldürenleri, öldürtenleri lanetle kınıyoruz yani.
Ekranlarımızda yayınlanan Yörünge programının sunucusu Kemal Çelenk'in Büyükşehir Belediyesi ile ilgili kamuoyunda merak edilen sorularını yanıtlayarak gündeme ışık tutan Başkan Savaş, özellikle Hataylı hemşerilerinin en çok merak ettiği su fiyatları konusundaki spekülasyonlara son noktayı koydu.
Bunu ucuzlatabilmek için kayıp kaçağı önlemek zorundayız. Enerji masraflarını önlemek zorundayız. Bunu önlediğiniz zaman siz sağlıklı su içirdiğiniz zaman belli bir müddet sonra borcu ödediğiniz zaman 3 sene, 3,5 sene sonra suyun fiyatını düşürme şansınız var.
Konuşmasında belediyeciliğin siyaset yapma ve laf yetiştirme yeri değil, hizmet üretme mecrası olduğunu belirterek devam eden Başkan Savaş, hemşerilerim yönetme yetkisini hizmet sunmamız için bizlere emanet etmiştir. Bu emanetin farkında olmayarak siyasi hırslarını hizmet ilkesinin önüne geçirerek hareket eden arkadaşlarımız Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Hatay'a sunacağı hizmetlere ayak bağı olmaktan vazgeçmelidir dedi.
Hatay halkını kandırmasınlar. Hatay halkını 3 tane fazla oy alma uğruna kandırıp yanlış algıya sürüklemesinler.
Orta Doğu'da yaşanan ve Türkiye'ye yansıtılmak istenen kaos ortamına da değinen Başkan Savaş, mezhepçi yaklaşımlarla ortaya konulmak istenen senaryoyu yerel seçimde tecrübe ettiklerini ve hemşerilerinin sağduyusuyla ayrılıklardan medet umanları sandığa gömdüklerini ifade etti. Bugün aynı senaryonun tıpatıp benzerini piyasaya sürmek isteyen aktörlerin değişmediğinin altını çizen Başkan Savaş, Hatay'ın gerek Gezi sürecinde gerekse de Menfur Reyhanlı saldırılarıyla onlarca şehit vererek bedel ödediğini belirtti ve hemşerilerine yeni bedeller ödenmemesi, yeni şehit cenazelerine tanık olunmaması ve anaların ağlamaması için sağduyu telkininde bulundu.
Bu bir insanlık suçu. İnsanlık suçunun yanında insanlar olamaz. Biz insanız. Bunun yanında insanlar olamaz. Bunları yaptıranlar da insan olamaz.